Senin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Ayşegül Dinç Hanım'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Can, hamileyim. Bu bizim çocuğumuz. Bunun ne anlama geldiğini anlayabiliyor musun?
Elif, ben birazdan Ayşegül'le evleneceğim. Üstüme düşen şey neyse yap.
Üzerine düşen bu çocuğu babasız bırakmamak. O çocuğa haksızlık değil mi? Onun ne suçu var? Benim ne suçum var Can? Ben seni sevdiğim için seninle beraber oldum. Gidip Ayşegül'le evlenip çocuğumuzu ve beni yalnız mı bırakacaksın?
Can Bey.
Can Tekin Bey, Sayın Ayşegül Dinç Hanım'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Can.
Can, ne yapıyorsun oğlum?
Ayşegül, özür dilerim. Ben yapamayacağım.